Aziz müminler, İslam'a göre ilim sadece meslek, kariyer ve dünya kazancı için yapılan bir yarış değildir. Allah'ın öğrenilmesini emrettiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rehberlik ettiği ilmin temelinde hayatın merkezine Kur'an'ı yerleştirmek vardır. Allah'ın ve Resulünün sevgisini gönüllere nakşetmek vardır. Yaratana hürmet eden, yaratılana şefkat gösteren bir anlayışı hakim kılmak vardır. Şiddetin yerine muhabbeti, nefretin yerine merhameti, kin ve düşmanlığın yerine sevgi ve saygıyı ikame etmek vardır. İmanlı, ahlaklı ve erdemli nesiller yetiştirmek vardır. Kıymetli Müslümanlar, bizler ilmin değerini sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. İnnemâ bu'istü muallimen. Ben ancak bir öğretmen olarak gönderildim buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'nin o zor günlerinde Darül Erkam'ı bir ilim mektebine, Medine'nin daha ilk günlerinde Mescid-i Nebi'yi bir hikmet yuvasına dönüştürmüştür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya dinleyen ol, ya da ilmi destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun. Hadisiyle bizleri ilme teşvik etmiştir. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır buyurarak ilim talebelerini ve muallimleri cennetle müjdelemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi rehber edinen her öğretmen, eğitim ve öğretim için harcadığı zamanı bir ibadet şuuruyla değerlendirmeli, öğrencilerini Allah'ın bir Emaneti olarak görmelidir. Onlara önce Allah'a ve Resulüne imanı öğretmeli, sonra da adalet, merhamet, güzel ahlak, helal, haram bilinci gibi diğer değerler üzerine bina edilmiş iyi bir insan, güzel bir Müslüman olmanın yollarını göstermelidir. Değerli müminler, zamanımızda yaşanılan problemlerin temelinde evlatlarımızı Rabbimizin emrine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce ahlakına göre eğitememiş olmamız yatmaktadır. Bugün ne yazık ki kimi çocuklarımız daha küçük yaşlarda bağımlılık tuzağında, kimileri sanal kumar batağında, kimileri sapkın fikirlerin, batıl düşüncelerin fıtratlarını bozacak yanlış anlayışların ağında, kimileri akran zorbalığı altında, kimileri ise moda ve özenti uğruna elimizden kayıp gitmektedir. Maalesef anne, baba ve toplum tarafından ihmal edilen, manevi değerlerimize göre yetiştirilemeyen, kötülerin insafına terk edildiğinden dolayı suça sürüklenen nice çocuklar vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet nettir. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Aziz Müslümanlar, eğitim ve öğretimin aileden sonraki en önemli ayağı okullardır. Ailede ve okulda öğretilemeyen sevgi, saygı ve tahammül sokakta öfke ve şiddete, akran zorbalığı ve kavgaya dönüşmektedir. Yine öğretilemeyen adalet, merhamet ve edep toplumda haksızlık, Kargaşa ve ahlaksızlığa yol açmaktadır. O halde Allah'ın bize emanet ettiği evlatlarımızı ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla buluşturalım. Onlara iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırmanın yollarını öğretelim. Çocuklarımızın değerlerimize bağlı birer insan olarak yetişmeleri için aile, okul ve toplum el birliğiyle sorumluluklarımızı yerine getirelim. Okullarımızda okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersini büyük bir fırsat bilelim. Ahlaki ilkeleri hem teorik hem de pratik olarak çocuklarımıza kazandıralım. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun 1500. yılı münasebetiyle okullarımızda Peygamberimizin hayatı ve Kur'an-ı Kerim dersini bu yıl daha çok öğrencimizin severek, muhabbet ve heyecan duyarak seçmesini sağlayalım. Bu vesileyle milyonlarca evladımızı yeniden okullarla buluşturacak olan eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır. Fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır.